Herkese merhaba. Show TV'nin iddialı yapımlarından Veliaht yeni bölümüyle yine heyecanı zirveye taşıdı. Bu haftaki bölümde Timur, kardeşi Gülşah'la büyük bir yüzleşme yaşarken Reyhan kaçırıldı. Derya ve Yahya arasında büyük bir kırılma yaşanırken Yahya da otogar seçimlerinde kendi adaylığını açıkladı. Timur'un Reyhan'ı kurtarma planı istediği gibi sonuçlanmayıp kan dökülürken Veliaht'ın finaline Yahya ve Zülfikar'ın 20 yılın ardından yaşadıkları büyük yüzleşme damga vurdu. Peki yeni bölümde neler yaşanacak? Dizinin yayınlanan 10. bölümünde kendini otogarda bulan Gülşah, abisi Timur'un karşısına hiç beklemediği bir anda çıktı. Abisinden hesap soran Gülşah, bütün bu yaşananlardan dolayı onu suçladı ve artık gerçek abisi olmadığını söyledi. Annesine ise durumdan bahsetmeyeceğini söylemiştik. Gülşah abisine olan öfkesiyle beraber Selim'le de yakınlaşmaya başladı. İkilinin her geçen gün yakınlaşacağını ve durumu Timur'un öğrenmesi de yakındır. Gülşah ve Selim aşkı Timur ve Gülşah'ı karşı karşıya getirecek. Büşra'nın Yahya'ya eğer onunla evlenirse babasının onu desteklemesini sağlayacağını söylemesi Yahya'nın Derya ile ilişkisini değerlendirmesine neden oldu. Derya'ya gidip ona sevgiliyken beraber oldukları evde buluşma saati veren Yahya, Derya'nın o saatte eve gelmemesiyle yıkıldı. Derya ise görünmeden kapıda onu gözlerken ikilinin aşkı yeniden büyük bir kırılma yaşadı. Yeni bölümde Zülfikar Yahya'ya Büşra'yı isteyecek ve ikili nişanlanacak. Normalde konuk oyuncu olarak dahil olan Büşra karakteri artık dizinin kadrosuna dahil oldu. Reyhan'ı kaçıranların aslında Doğa'yı istemesinden dolayı Timur ikisini de kan dökülmeden kurtaracak bir plan düşündü. Bunun için her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünen Timur hiç beklemediği bir karşı hamleyle karşılaştı ve Doğa'nın öldürülmesine engel olurken birini vurup öldürmek zorunda kaldı. Reyhan için elini ilk kez kana bulayan Timur'a bu olay büyük bir kırılma noktası oldu. Büşra'nın ise babasının yerine toplantıya gelmesiyle otogarda değişimin ilk sinyalleri verilirken Derya'nın da masada yer alması diziye damga vurdu. Timur'un ise mazot krizini çözmesi seçimlerin seyrini de değiştirdi. Bölümün finalinde ise Yahya Kaptan otogar seçimlerinde adaylığını açıkladıktan sonra Zülfikar Karslı'nın karşısına babasını bagajında öldürdüğü arabayla çıktı. Yahya, Zülfikar Karslı'ya babasının gözlerinin önünde öldürülme anısını anlatarak yıllardır biriken öfkesini seçim öncesi açık bir meydan okumaya dönüştürdü. İkili arasında 20 yılın ardından büyük yüzleşme yaşanırken bu yüzleşme acı dolu bir hesaplaşmanın da habercisi oldu. Yahya'nın başlattığı intikam hamlesiyle birlikte geçmişin sırlarının açığa çıkması tansiyonu daha da yükseltti. Yahya Kaptan'ın bu hamlesine karşı Zülfikar'ın nasıl bir tepki vereceği ve güç dengelerinin nasıl değişeceği ise yeni bölüme dair merakı arttırdı. Yeni bölümde otogarda artık yeni bir savaş başlıyor. Üstelik bu savaşın tam ortasında yer alan Timur'un ne hamle yapacağı merak konusu oldu. Yeni bölümde Reyhan artık kardeşi Doğan'ın özgür kalmasından sonra boşanmak isteyecek.
Bu kararını Zülfikar'a söyleyecek ama istediği yanıtı alamayacak. Bu sırada Gülendam ve Zafer'in yakınlaşması artarken bir bebek haberi bekleniyor. Muhtemelen Reyhan'ın özgürlük bileti Gülendam olacak. Veliaht bomba etkisi yaratacak bir bölümle daha sizlerle olacak. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.